Times gazetesi İngiltere'nin eski başbakanlarından Churchill ile ilgili olarak yüz yedi yıllık bir mektuba dayanarak bir haber yaptı. Yakın çevresinin İslam ve Doğu kültürüne olan ilgisinden dolayı eski İngiltere Başbakanı Winston Churchill'in Müslümanlığa geçmesinden korktuğunu yazdı. Yengesi Bertie mektubunda Churchill'e lütfen İslam dinine geçme, sende bir doğululaşma eğilimi, paşavari bir eğilim dikkatimi çekti. İslam'la temas edersen düşündüğünden çok daha kolay din değiştirebilirsin diyor. Churchill aynı yıl Lady Lytton olarak da bilinen Constance Bulwer Lytton'a mektubunda beni paşa olarak düşünün, keşke olsaydım diye yazıyor. Gazete o dönem Churchill'in sömürgelerden sorumlu müsteşar olduğunu ve Müslüman aşiretlere karşı sert tavrı nedeniyle Kuzey Nijerya'daki İngiliz Büyükelçisi Frederick Lugard ile gerginlik yaşadığını aktarıyor.
Hmm. Müslüman olsaydı çok iyi olurdu. Yani. Ama kaderi öyle. Churchill'in İslam'a yakınlığı İngiliz kültürünün bir özelliği. Çünkü hep İslam ülkelerini e, genellikle İngilizler e, sömürge olarak kullandılar. Ama oraya da tabii İngiliz kültürünü götürdüler. Yani İngiliz teknolojisini, İngiliz sanatını, e, efendim İngilizlerin her türlü e, güzel yönünde götürdüler. Ve hakikaten e, İslam'a da içlerinde bir hayranlık her zaman oldu. Mesela Prens Charles, o da İslam'a hayran bir insan. Daha öncekilerde de bu görüldü.
Tony Blair dedim.
Mesela Tony Blair'de de. Çünkü İslam'la İngilizler hep iç içe oldular. Hep onlarla böyle bir dostluk, kardeşlik bağı içinde de oldular. Gerek Pakistan'da olsun, gerek Hindistan'da olsun, her yere gittikleri her yerde e, İngiliz centilmenliğini, İngiliz kültürünü de götürdüler. Aslında her şeyde bir hayır var. Bediüzzaman da diyor, onlar diyor Müslüman ülkeler İngiliz mektebinde okudular diyor. Yani kültür yönünden, bilgi yönünden de faydası oldu. Sonra o sömürgecilik kalktıktan sonra, özgürlüklerine kavuştuktan sonra o kültürün faydalarını da e, kendi ülkelerinde gördüler. Churchill'in dindarlığı, İslam'a yatkınlığı tabi araştırılması gereken bir konu. Hayret edilecek bir şey. Yani onun ruhundaki bu eğilim demek ki gizli bir Müslümandı. Yani ciddi bir alamet olmasa akrabalar böyle ayaklanmaz. Yani o sıradan bir olay değil.
Hakikaten büyük bir alamet görmüşler. Kapsamlı alamet görmüşler. Müslüman olur da direkt açıklar diye çekinmişler. Yoksa onda Müslüman ahlakını, Müslüman kişiliğini görmüşler anladığım kadarıyla. Yani kadının konuşmalarında delilin güçlü olduğu görülüyor. Demek ki bayağı şöhret bulmuş. Demek ki çok dikkat çekmiş. Müslümanlığını gizlemeye çalışmış ama gizleyememiş. Yakın akrabalarından gizleyememiş. Onlar da açıkça görmüşler. Allah rahmet etsin diyoruz. Demek ki bir hayli gizli Müslüman var.